Şehadetlik asli manada yapılmaya başlandığında dört unsura bakıldığında dört unsura şehadetlik ve şahitlik yapılmış oluyor. Bunlardan birincisi cemadat. İkincisi, istiyorsanız şöyle cemadatı açayım. Cansız nesne. İkincisi bitkiler. Üçüncüsü hayvanlar. Dördüncüsü Adem. Yani insanlar. Şehadetlik, şahitlik, efendime söyleyeyim müşahede aslında insanın varlığındaki ve alemdeki de alemdeki varlığında dört unsur üzerinden gidiyor. Cemadat böyle nefsi olmayan, nesne gibi duran, bizim madde diye tanımlayabileceğimiz bir şey. Bitki malumunuz doğada her yerde var olan bir şey. Hayvan, yani benim de köpeklerim var. İşte böyle geziyor. Onların içgüdüleri var. Yiyip yiyorlar, ihtiyaçlarını gideriyorlar falan. Üstüne yüklenen vazifeleri yapıyorlar. Ama şehadetin dördüncü, aslında en önemli sac ayağı ise Adem. Adem deyince sadece erkek cinsini almayın burada lütfen. Adem deyince kadın ve erkek bir arada kullanılıyor. Hani şehadet etmeye, şahitlik etmeye başladığımızda biz hemen kendimiz dışındaki varlığı anlıyoruz. Ötekini gözlemlemeye anlıyoruz. Ötekini görmeye anlıyoruz. Oysa ki şahitlik ve şehadet kendini bilmeyle alakalı bir mevzu. Kendini bilme dediğimiz bu mevzu gerçekleşmeye başladığında bunun içindeki özne, yaratıcısı, üflenmiş o ruh, yani Rabbini bilen kısmına geçiyor. O yüzden aslında Adem ötekini, ötekine şahit olmak için değil, ilk önce kendi Ademliğine şahit ve şehadet getirmek için burada. Alemler deyince dıştaki alemleri ilk etapta anlıyoruz. Oysa içteki alemleri anlarsak dıştaki alemleri anlamak sonrasında daha kolay gerçekleşiyor. O yüzden Adem kelimesine baktığımızda Allah işte Adem'i var ediyor. Çok kısa geçiyorum bu evreleri. İşte şeytana diyor ki git ona secde et falan. Yani burayı biliyorsunuz. Burası ayrı bir derinlikli mevzu ama Adem'e bütün esmalarını da tecelli ediyor. Ne demek bu? Onda o isimleri, sıfatları ortaya çıkarıyor demek. Görünür kılıyor demek. Şimdi neden cemadatta, neden hayvanatta, neden bitkilerde bunu yapıyor ama neden bir bilinçle Adem'de bunu yapmayı tercih ediyor? Çünkü Adem esmalarla hayatını devam ettirecek ve bu bilinçle yaşaması gereken ve bu bilince şehadet getirmesi gereken bir varlık. Adem dediğimizde sadece bir beşer değil, kemal vasıflarının gönderilirken sinesine kodlanmış olarak gönderilmiş varlıktan söz ediyorum. Kevni yaratılış diye bir şey vardır. Kevni yaratılışta bütün insanda kemale erme potansiyeli vardır. Ama bir de şu vardır. Herkeste kemale erme potansiyeli vardır ama bir de nasibi olan insanı kamil olur. Burada da bir ayrım oluyor. Şimdi bu nasibi olan insanı kamil olur kısmı bir tarafta dursun. Kevni olarak yaratıldığımızda hepimizin içinde bu kemalat varsa o zaman farkındalığı ilk etapta kendimize çevirmeliyiz. Müşahedeyi kendimize yapmak zorundayız. Bir olay olduğunda unuturuz biz gözlemlemeyi. Olayın duygusuna, acısına öyle bir kaptırırız ki kendimizi. Orada gözlemeyi, idrak etmeyi, şahit olmayı unuturuz. Çünkü niye? Canımız yanar. Oysa ki Adem canının yanmasına değil, bakın canının yanmasına değil, tabii ki bu beden acıyacak, üzüleceksin, işte gözyaşı dökeceksin falan. Canının yanması onu sınırlayan bir şeydir Adem için. Bir olay olduğunda anlık unutup o olaya kendimizi kaptırmamızın nedeni sadece tenden ibaret olduğumuz bilincini şehadetliği bir tarafa bırakıp başta bir sıfır kendimize yenilgiyi kabul etmekle zaten yakıştırmışız. O yüzden unutuyoruz bir olayın içerisindeyken imtihanda olduğumuz. Şu an burada birlikte olmamız bir imtihan. Sizin seçimlerinizin kader üzerindeki bir etkisi. Bu saatte burada olmayı tabiri caizse tercih ettiniz ve buradasınız. Burada duyduklarınız sizin hayatınız için birer imtihan artık.
Bu imtihanı idrak ederken e, bir bilinçle idrak etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü sürekli farkındalık falan diyorum burada, empoze ediyorum. Buradan bunları söylüyorum. Peki ne oluyor günlük hayatta? Bunu nasıl unutuyoruz? Çünkü günlük hayata indiğimizde madde aleminde kalmış oluyoruz. Adem maddeden ibaret, manası çok yüksek bir varlıktır. Maddeyle sınırlı bir varlık değildir Adem. Sadece madde onun zahiridir. O yüzden Allah şeytana diyor ki ona secde et. Onun etine kemiğine secde ettirmiyor. Suretteki sirete secde ettiriyor. Ama insan kendi suretini görüyor sadece. Kendi siretinden haberi yok. O yüzden imtihanı unutuyor. Bir bilinçle sokağa çıkmaya kendimizi alıştırsak, göreceğimiz her şey aslında bize hizmet eden, tekamülümüz için var olan Cenab-ı Hakk'ın bize lütufları olarak önümüze düşmeye başlar. Her olayı da bu şekilde karşılamaya başlarız. Polyannacılık oynamak değildir bu. Gerçeği kabul etmektir. Ya isyan ederek kabul ederiz, ya severek kabul ederiz. O yüzden Adem ilk önce kendi alemiyle barışmak zorunda. Kendi alemlerinden tecelli edenlerle barışmak zorunda. Kıskançlığıyla barışmak zorunda. Hasediyle barışıp o hasedi normale çevirmek zorunda. Öfkesini dönüştürmek zorunda. Çünkü o öfke dediğimiz, haset dediğimiz şey içteki alemlerden, en derinlerden bir yerden yukarıya doğru çıkıyor ve bizim imtihanımız aslında. O yüzden kendisiyle barışan kişi, kendisine karşı şefkatli olan kişi, az önce de belirtmeye çalıştığım gibi gerçek manada şehadet getirmiş kişidir. Bunun yolu şu: kendine hoşça bak. Kabahatlerini görmezden gelmemezlik değil. Gör, ders al ve tekrar etmemeye özen göster. Bir kabahat, bir yanlış benden ortaya çıktıysa tekrar çıkmaması için ne yapmam lazım? Pür dikkat müşahede etmem lazım kendimi. Kendimi gözlemlemiş olmam lazım. Gözlemde tutmam lazım. Fakat tecrit gibi değil. Gözlemde tuttuğunca tecrit altında tutmak gibi değil. Öyle anlaşılmasın.
Aşırı kontrolcülükten söz etmiyorum. Burada şefkatten söz ediyorum. Şehadet, biraz kurcalarsanız kavramsal manada şefkat köküne kadar gider. Temel hani oluşturan kavramlarda şefkat de vardır şehadetin. O yüzden ilk etapta önümüzdeki haftaya kadar bunu ben size öğretemem ama pratiklerini belki bir iki söyleyebilirim. Kendinizden ortaya çıkan her şeye karşı şefkatle bakın ve bunu düzeltmek için elinizden geleni yapın. Öfke çıktıysa daha dikkat edeceğim diye hemen kendinizi yargılamayın. Çünkü bizim kavgamızın nedeni benliğimiz. Bizdeki o gizli şirk. Bizim kendimizi hızlıca yargılamamızın nedeni gizli şirkin ilahlaşmaya başlaması. Biz o yüzden kendimizi yargılarız. Şu da değil, sakın ha yanlış anlaşılmasın. Her ortaya çıkanı da mazur göreyim. Lay lay lom, hayat ne kadar pembeymiş, sevelim sevilelim falan. Yok öyle bir şey. Şefkatle bakmak. O yanlışa bile şefkatle bakmak, doğruyu yapabilmek. İnsanız, yanılabiliriz, hata yapabiliriz. Beşeriz, şaşabiliriz. Bir arkadaşımız bunu yaptığında olsun canım ne olacak yani sen de bunu yaptın. Bir daha yapmayı verirsin diye diyoruz yani. Aynı şeyi kendimize diyebilmek. Aynı yaklaşımı kendimize gösterebilmek. Ben insanın insana merhamet etmesinden nefret eden biriyim. Merhamet hayvan olur. Ben insanın insana şefkat göstermesi tarafında olan biriyim. Şefkat insana yapılan karşılıklı bir muhabbettir. Bir iyileştiren, şifai bir şeydir. Merhamet ise bizim mesuliyetimizdeki hayvanatadır, bitkiyedir. O yüzden biri size merhamet duyuyorum falan diyorsa sizi kendisinden aşağı gördüğünü ifade ediyordur. Yüzüne hemen öyle söylemeyin ama seni şefkate davet ediyorum. Çünkü ben sana şefkatle bakıyorum deyin. Ve en önemlisi kendimizden dışarıya yansıyacak her şeye lütfen şahit olun. Kendinizden dışarıya yansıyacak her şeye lütfen şehadet getirin. Görün bakayım neler ortaya çıkacak. Çünkü odaklanmaya başladığınızda ortaya çıkan şey daha fazla oluyor. Aa bu da mı çıktı, bu da mı çıktı, bu da mı çıktı, bu da mı çıktı diye. Bundan ben yaptım, bundan ben yapıyorum gibi insanda bu başlıyor. Ama şu bir dengesi olmalı bunun. Aşırı bir kontrolcülüğe kaymamalı. Kontrolcülüğe kaydığında sıkıntı olmaya başlıyor.
Aşırı kontrolcülük apayrı bir tehlikeli boyuta bizi taşır. Yargı gibi apayrı bir tehlikeli boyuta bizi götürür. Aşırı kontrolcüler neyi ne kadar kontrol edebilir? Bir düşünsünler. Kontrol etmeye çalıştıkça kontrol, her şey kontrolden çıkar. Kontrol etmeleri gereken o kadar çok fazla şey olur ki. Bilmem anlatabildim.